Herkese merhaba.
Merhabalar herkese.
Hoş geldiniz yeni videomuza.
Merhaba.
En sonunda annemize kavuştuk.
Evet.
Şöyle bir sarılalım anne.
<laughs>
<laughs> Evet. Günü annemle başladık. Geldi en sonunda. Yılbaşını beraber kutlayacağız. Yeni yıla beraber gireceğiz. Mutluyuz. Aynı zamanda kuzenimiz gelecek eşiyle beraber.
Evet.
Alaşehir'den miydi?
Evet.
Manisa Alaşehir'den hatta gitmiştik. Orada videoda çekmiştik. Yılbaşına beraber gireceğiz. Bugün de gelin kaynana İzmir'e alışverişe gidiyorlar.
<laughs>
Atayı bana postaladılar. Ben de Atayı şimdi parka götürüyorum. Kaçırıyorum. Artık onlar baş başa sizlerle beraber olacaklar. Size emanet olsunlar. Al hadi ben gidiyorum. <laughs>
Evet, şimdi benimle berabersiniz. Anneyi bugün İzmir'e götüreceğim ben. Çarşı pazar falan gezeceğiz. Ata da benimle gelmek istiyor ama onunla zor olur diye.
Siz gidin gezin gezin.
<laughs>
Ben Atay'a bakarım.
İşte o yüzden o da Atay'la beraber Tire'ye gidecek. Orada biraz onu dolaştıracak. Öyle biz birazcık gezelim. Ama artık yılbaşından önce değil mi? Bir gezmek lazım yani.
Tabii canım, siz gezin zaten. Ben işleri hallederim.
<laughs> O zaman bize iyi gezmeler. Görüşürüz. <laughs> Evet, ben de süslendim bugün yılbaşından önce. <laughs> Değil mi anne? Biraz süslenelim dedik. Kayınvalide gelin. <laughs> Öyle gezmeye gidiyoruz bugün. İşte AVM'de biraz bir şeyler alacağız. Ne zamandır gitmemiştik biz de beraber. Şöyle bir dolaşalım dedik. Hasret giderelim. Bayağı uzun <laughs> zamandır görüşememiştik. Bizimkiler de gezmeye gitti. Ada da okulda. O da gelecek. Öyle yani durumlar böyle. Şimdi siz beni birazcık süslü püslü görmüşsünüzdür. <laughs> Değil mi anne? Normalde ne zaman ne kadardır böyle ben süslenmiyorum.
Senin doğal güzelliğin yeter bence.
<laughs> Sağ olun. Yani ahırda hem doğumda yaptırırım hem de <laughs> İzmir'de gezerim de diyeyim.
Evet, aynen aynen öyle.
<laughs> O zaman biz gidiyoruz AVM'ye.
Ay mis gibi kahve mi koktu?
Ay evet. Biz nereye geldik? Agora'ya. <laughs> Agora'ya geldik.
Evet, o binada
Deneyeceğim bakalım. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Elbiselere biliyorsunuz çok kullanıyorum. Sağ olsun Melek anneciğim. <laughs> Şöyle. Nasıl oldu anne?
Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günlerde giy.
İnşallah. İnşallah.
İstersen şu aynaya gel bak, daha rahat.
Görürsün.
Evet, çok rahat oldu böyle bir uzun kaşkolum. Kaşkol mu deniyor bunlara? Ne deniyor?
He?
Kaşkol mu deniyor?
Kaşkol yok, yok.
Değil mi? Yanlış. Ben de çok bilmem. <laughs> Kaban. Evet, güzel oldu.
Bu manto artık.
Manto olarak.
En konu manto bu.
Evet, aynen. İnşallah siz de beğenmişsinizdir.
Beğendim, çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan. Sırtında eskisin.
İnşallah, amin. Sevdiklerimize ev hediyelerini Agora'dan alıyoruz. Şöyle geldiğimde de çok güzel böyle ev ürünleri falan var. Çok güzelmiş. Burayı ilk defa gördüm. Yılbaşı gezimiz. En güzel hediye kitaptır değil mi anne? <laughs>
Çocuklar için hakikaten kadar keyifli.
Evet. Onlardan ada çok kokuyor anne. Limon kokulu, kokulu kitaplar onlar.
Ya hatırlıyorum.
Mesela bu kiraz kokuyor, bu limon kokuyor.
Bunu almıştınız.
İçindeki sayfaları koklayın.
Süper.
<laughs> Onlar hep kokulu kokulu kitaplar. Bu da bizim Semoş'a benziyor. <laughs>
Evet.
Ne güzel renkler. Yabani varoşlara bak. Oo, harika.
Nerelerden topladın?
Yurt dışından.
Ay çok güzelmiş ya.
Antika pazarlarından topladık.
Çok güzelmiş gerçekten.
Wow, harika.
Benim kuzenim yapıyor fincan koleksiyonu. Zehra teyzen yapıyor fincan koleksiyonu.
Ya. Ay şu çok güzelmiş. Muhteşem. Instagram adresinden Füsun Kurtuluş olarak yazarsanız antika eşyalar satıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, antika.
Tamam. Ben şöyle bir tanıtayım. Bizim de takipçilerimiz var çünkü.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Onlar da <laughs> siz de sağ olun. Çok güzelmiş. Özellikle şuna bayıldım. Harika. Oo, müthiş ya. Bunların hastaları vardır elbette.
Goblen.
Ay şunlara bak Allah.
Onların sahibi de Antik Violet.
Bu kadar sene bu kadar güzel ve temiz kalabilmesi de çok güzel bir şey.
Tabii. Örnek vereyim size, yani aklımda kalan 1883 yılından günümüze gelmiş.
İnanamıyorum ya, muhteşem bir şey.
Silesya 1873 yılından günümüze gelmiş.
Ay, inceliğine bakar
Versay.
Of ya.
mısınız? Ne kadar güzel.
Ay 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 ay. Anne tam sizlik ha bunlar. <laughs>
Vallahi çok güzel.
Hepsi birer sanat eseri.
Bunları size.
Gerçekten öyle. Ay muhteşemler. Gerçekten siz de bence Instagram'dan bakabilirsiniz. Eğer böyle şeylere ilginiz varsa alabilirsiniz.
200 lira.
Sormadım fiyatları. Fiyatları kaçtan?
Muhteşem.
Hangisi?
Mesela kaçtan başla kaça kadar?
Şimdi burada 200'den başlıyor. 190, 200, 800'e kadar gidiyor.
250 mesela.
Tabii bu 800, bu 800.
Evet ama evet, evet. 100 yılla 150 Gerçekten de.
Tarihe götüreyim biraz. Eskilere.
1873 yılından günümüze gelmiş.
Çocukluğumu.
1883 yılından günümüze gelmiş.
Evet.
Sürahi ne kadar acaba?
Normal normal.
Sürahi?
Efendim?
Sürahi ne kadar?
Sallandı.
Bir dakika bakayım.
İnsan.
Arkadaşımın o burada yok. 370.
Bende de var.
Aylin de bayılır tek tek fincanlara.
Çok güzel.
Bayılır.
Evet.
Benim de kuzenim koleksiyon yapıyor da.
El yapımı tabii tabii. El yapımı.
O da öyle.
Çok şıklar.
Çeşit çeşit kahve içerken bir ondan bir ondan.
Çamdanlar ne kadar bunlar? Heh. Ne kadar dediniz?
Jugendstil 1930'lar 1920'ler o aralıkta.
Işığı tutunca.
Işığı tutunca işte ne kadar ince, ampul inceliğinde.
Aa, muhteşem. Şimdi böyle eserler yok.
Yok, elle boyanmış.
Evet.
Bunları kutu içinde mi veriyorsunuz?
Yok, sadece sarıyoruz.
Sarıyorsun.
Şu güller Herent.
Şimdi bu Herent neydi? Bir daha söylerseniz takipçiler.
Bunlar Herent, Macarların yaptığı dünyaca ünlü porselen.
<laughs> Çok kıymetli gerçekten. Yani
Geçmişte de üretmişler, yeni de üretiyorlar ama bunlar geçmiş dönem. Onların dönemini belirten şu arkasındaki damgaları.
aa evet.
Bu 1920'lerden, 30'lardan
Muhteşem ya. Çok çok özel.
Herent Purpur diye geçiyor.
Çok özel gerçekten. Bu da Almanların en kıymetli neydi?
İban numaram. Porseleni.
Porseleni Meissen diye geçiyormuş. Almanya'da yaşayanlarınız iyi bilirler bence bunu.
Meissen. Burada da şeyi var, fincanı var.
Burada da fincanı.
Duvar tabağı var ama eve götürdüm.
<laughs> Evet. Aynen. <laughs> Çok güzel. Agora'da hep el sanatları sergileri ve satışları var. Çok güzel. Ay.
Senin bana yaptığından.
Beş.
<laughs> Evet. <laughs> Ben de yapmıştım. Çandır'da Köyceğiz'deyken yapmıştım.
Evet, benim asılı hala.
<laughs> Benimkine benziyor.
Tamam, gelirken getir hayatım.
<laughs>
Tamam. Yeter yeter. 6'ya çok geç kalma. 5.30 gibi. 5, 5.30 gibi. Gel iş çıkışı ya.
Hadi bak. <laughs> Biz de Atay'la oyun parkına geldik baba oğul. Eğlensin biraz. Ata, hadi bir kay da görsünler. Nasıl kayıyorsun? Bir kay bakalım. Hadi çok hızlı kay. Çok hızlı. Hadi. Vay be. Git şuradan Ata. Git şuradan topların içine atla. Çık oraya, topların içine atla hadi. Hadi gidersin gidersin.
Hadi atla bakalım. Hadi bir.
3, 1, 10, 8, 10, 20, 6, 7.
<laughs>
Ne yaptın?
Vur. Aferin be, nasıl vuruyor ya. Evet, geldik evimize. Atayla köpeklerimizi saldık dışarı. Bizimkiler hala çarşıda gelin kaynana dolaşıyorlar. Benim köpeklerin yalı bitti. Tekrardan yal yapacağım. Bir de şöyle bir çay demleyeyim kendime. Atayla biz de kendimizi şımarttık. Bugün dışarıda yemeğimizi yedik. Şimdi bir közde, semaverde bir çay içelim üstüne. Zaten bu motoru size aldık ha. Siz yatın diye. Kendinize yuva bellediniz. Evet, çayımızı koyduk. Bakın bu köpeklere tehlikeli diyorlar. Atayla beraber büyüyor bakın bu köpekler. Siz de şahitsiniz.
Oldu.
Köpekler kötü değildir. Sahipleri kötüdür. Yani şu köpeklerle uğraşana kadar üst makam yetkilileri sahiplerine yönelik bir önlem alsalar inanın daha kolay bir çözüm olacak.
Baba. Baba.
Efendim oğlum?
Bu etmiyordu. Bu
Çamur mu oldu?
Hı, yani.
Tamam. Silelim tamam. Bununla.
O ne ya?
Al. Çok temiz bir bez. Çok temiz oğlum, al sil.
Demişti.
<laughs> Silinir ama bak bir sil bakalım. Tut.
Ama bu demişti.
Bir şey değil o. Sil bakalım hadi.
Değil bu. Ama bu değil. Değişmiyor.
Sil sil.
Değil mi bu?
Siliyor siliyor bak tertemiz oldu. Oh kömür kömür. Oh mis gibi mis. Bak tertemiz.
Ama damlıyor yine.
Yok yok çamur olmadı.
Burası da damlıyordu.
Orası da mı çamur oldu? İşte titiz çocuk ya.
Dede damlıyordu.
Tamam oğlum.
Daha koy azıcık. Yeter. Koy içine. Tamam. Evet, bu sefer kemik aldım ama gene ilikli kemik değil. Kuzu. Kuzu kemiği. Ama olsun, bu da gayet faydalı ve lezzetli olacak onlar için. Hatta bakın şimdiden kafayı yiyecek, yanımızdan ayrılmıyor. Valla kendimize şöyle oturup ateşte yemek yapmıyoruz. Değil mi Ata? Yani hayvanları düşünmek durumundayız. Gerçekten köy hayatı büyük sorumluluk. Daha doğrusu köy hayatından ziyade hayvan bakmak. Hani kedi, köpek, ateşlik, inek, koyun fark etmez. Bir canlıya bakmak gerçekten çok büyük bir sorumluluk. Çünkü onlar kendi doğasında yaşamadıkları için, insanoğlu onların doğasını ele geçirip katlettiği için her yerde hayvan var ve insanoğlu o hayvanları zapt etmiş ve bu şekilde onlara bakmak durumundayız. Yani onları doğasını çünkü talan etmişiz. Geçen haberlerde gördüm, Ankara'ya geyik inmiş. Şehre geyik inmiş. Böyle bir durum var yani, düşünün. Doğa diye bir şey kalmadı. O yüzden böyle bir durum varsa ve hayvan bakıyorsanız sorumluluk almak durumundasınız. Zor mu? Zor. Bakın şu an ben burada kendime, çocuklara bir yemek pişiriyor olabilirdim, et pişiriyor olabilirdim. Ama hayvanlara yal yapıyorum. Çünkü hem yemler çok pahalı hem bu hayvanların iyi bir şeylere yemeye de ihtiyacı var. Kış zamanı enerji lazım, soğuk. O anlamda hayvanlara sahip çıkmalıyız gerçekten. İnsanoğlunda şu yanılgı var. Bu dünya insanlara ait değil. Hani her şey insanların hakkıymış gibi. Köpekleri yok edelim, köpekleri barınağa tıkalım, köpekleri öyle yapalım, hayvanları şöyle yapalım, tavukları öldürelim. Öyle bir şey yok. Bu dünyada o hayvanlar neyse insanoğlu da o. Yani insanoğlu düşünebiliyor Dünyayı katledebiliyor diye dünyanın hükümdarı değil. Bu tamamen bir yanılgı yani. Hayvanların doğasını katletmişiz. Bir de hayvanları katlediyoruz. Bu gerçekten inananlar için, eğer Allah'a inancı olanlar için çok büyük günah yani, ben öyle söyleyeyim. Bu dünyada A'dan Z'ye bütün canlılar eşit bana göre. Size göre nedir bilmiyorum.
Baba.
At oğlum. Karıştır bir de.
Ne demek?
Çubukla karıştır bak, yerde çubuk.
Ne demek?
Diyeceksiniz ki o zaman madem öyle neden et yiyorsun, hayvanları yiyorsun? Evet, bu ya sonuçta çağlar öncesinden, ilk insandan beri bir et yeniyor yani. Dünya sonuçta hayvan hayvanı da yiyor. Böyle bir düzen var. Ama şöyle bir gerçek var. Yani biz haddinden fazla öldürüyoruz. Eski çağlara bakın. Ok kullanılırmış, el aletleri kullanılırmış. Yani bir mertçe, dürüstçe bir savaş varmış. İnsanoğlu mesela geyik avlayıp yemiş, ondan beslenmiş. Ama ihtiyacı bir tane ise bir tane öldürmüş. Gidip de sürüyü katletmemiş. Yani ekosistemin devam etmesini engellememiş. Anlatabiliyor muyum? Ama şu an öyle mi? Şu an insanlar parasını veriyor, dağa çıkıyor, avcılık yapıyor, dağ keçisi vuruyor mesela. Ya ekosistemi yok etmek için elinden geleni yapıyor insan. Et yiyorum, bunu da sorguluyorum. Yani acaba yemesem olur mu? Ama bu bizim genimizde var, yani genetiğimizde var. İlk insandan beri bir et yeme şeyi var. Sonuçta etçil insanlarız. Otçuldayız aynı zamanda. Evet, sadece otla beslenen insanlar da var. Ama ne bileyim, onun da çok fazla sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Et yiyor muyum? Yiyorum ama bu köye göçtükten beri bunu da sorguluyorum yani gerçekten. Bir yanımda içimi acıtıyor. Ya gerçekten mesela şu koyunları kesip yeme düşüncesi beni ürkütüyor. Yapar mıyım? Yaparım. İnanın öyle bir ana gelirim ki oturur keserim. Öyle mesela bir hasta bir tavuğumuz vardı Muğla'dayken. Kestim onu yani, hayvan can çekişeceğine ölsün dedim mesela. Yaparım yani, o şeyim var. Onu içimdeki şeyi köreltebilirim. Ama merhametim ve vicdanım ağır basıyor. O yüzden yapmak istemiyorum. Değer mi? Bence değmez. Gerek var mı? Yok. Yani. Ama ileride ne olur? Ben değişir miyim? Körelir miyim? Onu Allah bilir, bakalım yaşayıp göreceğiz.
Allah. Baba indi. Bekliyor.
Vallahi şu bahçede yapılan ve içilen çay gibisi yok. Gerçekten harika. Özellikle kış zamanında muhteşem oluyor gerçekten. Bizimkiler hala gelmedi, bekliyorum. İnşallah çaya yetişirler bakalım.
Bana avuç versene oradan.
Hı?
Oradan oradan.
İnsanın hayatta sevdiği, mutlu olduğu bir yaşama ulaşması gerçekten çok güzel. Yani ben kendimi bu köy hayatına ait hissediyorum. Tabii ki doğuştan köyde yaşayan insanlar gibi becerikli değilim, olamam. Ama zamanla olma imkanım var. Önemli olan da bu değil yani. İçinizdeki huzur. Şu an beni burada mesela şu ocağın başında şöyle çay keyfi yapmak çok mutlu ediyor.
Allah.
Ve gerçekten iyi ki bu mücadeleye girmişim. Geçen bir sporcu Ertan Balaban diye bir dövüşçümüz var. TRT belgeselde de programları var. Ertan Balaban diye de YouTube'da çok güzel bir kanalı var. Doğa, kamp, birçok faaliyette videolar çekiyor ve çok kaliteli gerçekten. Onu seyrediyorum, hoşuma gidiyor. Geçen bir günlük hayatını çekmiş videoya. Orada şunu diyor. İnsanlar diyor bu elde ettiklerimi diyor dizinin sonunu izleyerek aa ne güzel ne güzel yaşantı falan diyorlar diyor ama tabii dizinin ortasını ve başlangıcını bilmediklerinden ne mücadeleler çektiğimi, ne sıkıntılarla buralara geldiğimi, bu hayatı, bu yaşamı, bütün bu elde ettiğim her şeyi ne zorluklarla çektiğimi bilmediklerinden diyor. Sadece dizinin sonunu seyrediyorlar diyor. Aslında gerçekten hayatımız bir dizi ve buralara gelene kadar çektiğiniz sıkıntılar sizi bunları elde etmenizi sağlıyor. Yani o mücadele, o adım atma, o çabalama, istek, arzu sizi bugünlere getiriyor. Bizim için de öyle. Bizi şu an İzmir'e göçtüğümüzden beri takip eden izleyiciler, oh bakın arkada motor, aşağıda araba, ev aldılar, yaptırıyorlar ama bugünlere gelene kadar ne zorluklar çektik, ne sabırlar diledik. Gerçekten çok zor oldu yani. O yüzden dizinin sonunu değil de hani başını ve ortasını izleyip takdir edilmek gerekiyor aslında. Hayatta böyle mücadelesiz hiçbir yere gelinmiyor. Adım atmak gerekiyor. Sizin de böyle içinizde ben de şunu başaracağım, şunu yapmak istiyorum, şu an mutlu değilim diyorsanız vakit geç olmadan harekete geçin. Gerçekten Elbet mücadelenin sonunda mutlu olacaksınız. Elde edemeyeceksiniz belki ama neden yapmadım demeyeceksiniz. O iç huzurunuzu ve rahatlığı yakalayacaksınız. Öyle söyleyeyim. Hayat bence mücadeleden ibaret. Hani bir şeyi elde etmek değil, o elde etmeye giden yolda attığınız adımlar, verdiğiniz mücadele, çaba asıl mutlu eden insanı gerçekten.
Yedim.
Ben yedim. <laughs> Bir de doğru.
Bu pastaya kim parmak attı?
Ben.
Parmak mı attın, dil mi attın oğlum?
Peçete nerede? Şurada mıydı?
Ay dil atmış. Ay Allah.
Oğlum ne yaptın sen?
<laughs> Dil atmış. Saçma.
Dur dur, pek yüzünü sileceğim.
<laughs> Oğlum yaladın mı pastayı?
Nerede peçete?
Evet.
Allah seni ya, var ya.
Anne bize kalmaz bu pasta bak <laughs> söyleyeyim.
Oğlum evladım ne yapıyorsun?
Yedikleriniz içtikleriniz sizin olsun. Ne yaptınız?
Çok teşekkür ederiz. Sevgili kayınvalideciğimle gezdik, dolaştık, yemek yedik. Şöyle küçük bir yılbaşı turu yaptık. <laughs> Ve geldik.
Bize pasta mı getir? Tamam yapma oğlum. Öyle olmaz, ayıp. Çok ayıp.
Çocuğum sen dağdan mı geldin? Diyeceğim de evet doğru dağdan geldin.
He? Evet. Ata.
Erken yılbaşı kutlaması yapsın ata.
<laughs>
Hadi ha gayret üfle. Aferin. Ablan da üflesin. Ablası da üflesin.
Duman gitti.
Yakın bir daha.
Hiç halim yok.
Üflemeye mi halin yok?
Bir daha yakın.
Ay.
Üfle bakalım çabuk. Bir.
Ben mi?
Ablan üfleyecek. Hadi çabuk.
Beraber üfleyelim.
1, 2, 3.
<laughs>
Şşt, ne yapıyorsunuz siz?
Boya da boyuyoruz.
Boya mı yapıyorsunuz?
Hı.
Sulu boya mı?
Hı.
Ben sanat eseri yapıyorum.
Vay. Bakayım sen ne yapıyorsun?
Böyle ipe bunu boyuyorsun. Ondan sonra burada A4 kağıdı var.
Hı.
Bunu ikiye katlıyorsun. Ondan sonra ipi böyle rastgele böyle koyuyorsun. Ondan sonra kapatıyorsun. Bir ucu dışarıda durması lazım. Ondan sonra çekiyorsun, açıyorsun. Değişik şey ortaya bir şey.
Tamam, onu yapmadan önce şu uçurtmanı göstersene bir insanlara.
Tamam. Ay.
O ne? Anlat bakalım.
Biz fen dersi için hava direncini öğrenmek için bir tane uçurtma yap. Uçurtma gibi bir şey.
Hadi bakalım uçur da görelim. Kapadokya uçurtması.
Ben de uçuracağım balonumu.
Sen de uçur.
Anne balon nerede?
1, 2, 3.
Anne balon nerede? Nerede balon ya?
Vay be, ne güzel uçtu. Tebrik ederiz seni. Sabiha Gökçen gibisin.
Anne ben
Bu mu o iple yaptığınız?
Hı hı. Okulda yaptık bunu.
Kızım burada iki tane kuru kafa karşılıklı muhabbet ediyormuş gibi sanki. Sen mi yaptın bunu?
Evet. Bunu böyle ikiye katladım.
Ee?
Ondan sonra iki tane aynı oldu işte.
Bunu ikiye katladım. Bir daha yok işte.
Vay be. Güzel olmuş.
Var be.
Sanki birileri konuşuyormuş gibi.
Uçuyor gibiymiş.
Ya da karşılıklı çiçekler bakışıyormuş gibi. Sana ne ifade ediyor mesela bu şekiller şu an?
Gel.
İçinde geçenleri anlat söylesene. Ne çağrıştırıyor sana mesela?
Şu göz gibi, bu ağız gibi, böyle kafa gibi.
Uzaylı gibi. Hı?
Bu bilmiyorum. Bu elleri, tırnakları herhalde, bilmiyorum ki.
Yani iyi bir şeyler mi çağrıştırıyor? İçinde böyle coşku mu, korku mu uyandırıyor?
Vallahi bunlar kan gibi. <laughs>
Korku, vahşet mi? Kan mı çağrıştırıyor?
Korkak mıydı değil mi?
Hı? Bu zaten senin gözlerinde de bir tuhaflık var. Sana gelmiş. <laughs> Ellerine sağlık.
Çok ayıp ettin yani.
Anne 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 anne.
1 kilo tarhana, 2 kozalak şurubu, 2 kavanoz kozalak şurubu,
Hı.
3 kilo <laughs>
Evet, akşam ettik. Herkes köşesine çekildi, işini yapıyor.
salça.
Ben köşemde
Artık.
Gizem siparişleri alıyor.
miyim?
Ben bakın size video hazırlıyorum. Ada ödevini, dersini, hobisini gerçekleştiriyor. Atayla da babaannesi uçurtma uçuruyor. Değil mi?
Evet. <laughs> Uçurtma uçuruyor.
Evet.
Biz de size buradan veda ediyoruz.
Merhaba.
Bizi izlediğiniz çok teşekkür ederiz. Bir beğeninizi alırız. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın, mutlu kalın, el sallayın. El
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz.
sallayın.
Sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Muah, muah, muah.
Sizi çok seviyoruz.